Merhaba, benim ismim Rıza Kalaycı. Sırrı Kardeş İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda Kırşehir Özbağ Sosyal Kültürel Yardımlaşma Dayanışma Derneği Başkanlığı'nı yürütüyorum. Bugün sizlere derneğimizin faaliyetleri hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Derneğimiz 2018 yılında kuruldu. 2021 yılından bu yana başkanlık görevini yürütüyorum. Bu 3 yıllık görevim süresince yüzlerce aileye ulaştık. İhtiyaç sahibi insanlarımıza, Özbağ'da insanlarımıza ulaştık. Onlara yardımlarda bulunduk. Ayrıca öğrencilere kırtasiye yardımında bulunduk. Ayakkabı, bot, mont yardımlarında bulunduk. Yine Ramazan ayında ihtiyaç sahibi ailelere yardımlarda bulunduk. Sadece bu yıl Ramazan ayında 65 bin lirayı bulan bir yardım dağıttık. 3 yılın toplamında 200 bin lira aşan bir yardıma ulaştık. Yüzlerce öğrencimize kırtasiye yardımında bulunduk. Yardım faaliyetlerimiz bu şekilde devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda da yine üniversite öğrencilerine burs vermeyi düşünüyoruz. Tabii ki biz bunları Özbağlı hayırsever insanlarımızın sayesinde yaptık. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu sizin televizyonunuz vesilesiyle. Gerçekten bizim insanlarımızın gönlü çok geniş. Şu an derneğimizin 68 tane üyesi var aktif olarak. Biz bu üyelerin de artmasını istiyoruz. Özbağları derneğimize üye olmaya davet ediyoruz. Birlik beraberlik adına daha güzel ve faydalı olacağını düşünüyorum. Derneğimizin amacı zaten bu. Biz Özbağ'ın tanıtımını yapmak, kültürünü tanıtmak, ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmak, eğitimini geliştirmek. Biz bu amaçla yola çıktık. Bu amaçla çıktığımız yolda bütün Özbağlı insanlarımızdan destek talep ediyorum. Bizlere böyle bir imkan verdiğiniz için de televizyonunuza teşekkür ediyorum.